Bir gün Pokemon oyunlarına merak saldın. Hemen birini indirip oynamaya başladın. Ama oyunun bazı yerlerinde takıldın ve nasıl ilerleyeceğin hakkında hiçbir fikrin yok. Hemen YouTube açtın ve nasıl geçeceğini gösteren bir video arıyorsun. O sırada karşına mükemmel bir kanal çıkıyor. Neredeyse bütün Pokemon oyunlarını oynayıp tam çözüm bir şekilde yayınlayan Türk bir PokeTuber kanalı. Onun sayesinde istediğin neredeyse tüm Pokemon oyunlarını rahatlıkla bitiriyorsun. Ne oldu da insanların bu kadar çok işine yarayan ve insanlardan bu kadar çok övgü alan bu kanal bir anda YouTube'a veda etti? Selamlar Bonirom kanalının efsanevi takipçileri. Ben Sherlock eleştirmeniniz Bonirom. Ve bugünkü konumuz Pokemon oyunları Emre olacak. İyi seyirler efendim.
Bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul beyefendisi.
Aslında bu video 2 ay önce bu kanala yüklediğim ilk uzun videoydu. Ama videonun aşırı kalitesiz olması ve telifli müzik gibi nedenlerle videoyu gizledim. Şimdi ise daha detaylı bir araştırmayla video tekrardan karşınızda. Araştırmaya 2 yıl önceki son videonun yorumlarını okuyarak başladım. Yorumlarda tanıdık bir yüzle karşılaştım. Archura'yla. Archura'nın video önerisi istediği bir topluluk gönderisinin altına bu konu hakkında bir yorum bıraktım. Ve kendisi de izlenmelerin düştüğünden ve Emre abinin sıkılmış olduğundan YouTube'u bırakmış olabileceğini söyledi. Yorumları okurken insanların Emre abinin kapatmış olduğu sosyal medya hesaplarının olduğunu söylediklerini gördüm. Bundan dolayı araştırmaya sosyal medyadan devam ettim. Emre abinin kullanıcı adında Emre Bayın yazıyordu. Yani soyadı Bayın ya da Bayın olmalıydı. YouTube'da herhangi bir yan kanal var mı diye baktım ama hiçbir sonuca ulaşamadım. Sonrasında ise Google'a Emre Bayın adını arattım. Karşıma iletişim yayınlarının editörlerinden Emre Bayın ve sosyal medya hesapları çıkıyordu sadece. Aradığımız kişi kendisi mi diye sesine baktığımda Emre abinin kendisi olmadığını anladım. Instagram, X, Twitch ve Kick gibi platformlarda Emre abi hakkında bir iz bulamadım. Facebook'ta ise birkaç tane Emre Bayın vardı ama bunların Emre abi olduğunu sanmıyorum. Çünkü Instagram gibi hesaplarını gizleyen bir adam neden Facebook hesabını gizlemesin ki? Gizlediğim videoda Emre abinin sosyal medya detoksu yapıyor olabileceğinden bahsettim. Ama 2 yıllık sosyal medya detoksu alabileceğini sanmıyorum. Şimdi ise videonun en önemli noktalarından birine geldim. Çünkü bu noktada Emre abi hakkında önemli bilgiler toplayacağız. Emre abi 7 yıl önceki şu videosuyla da 2017'den 2020'ye kadar uzun bir ara vermişti. Ve bizim için asıl önemli olan kısımsa geri dönüş yaptığı bu videoya bıraktığı yorum. Yorumda video yapmamasının sebebinin askerlik ve işleri olduğunu, o zamanlarda ise 28 yaşında olduğunu söylemiş. Yani kendisi günümüzde 31-32 yaşında falan olmalı. Bir diğer önemli detaysa bir sonraki videosunun yorumlarında Discord sunucusu açmayı düşündüğünü söylemesi. Emre abinin Discord sunucusu ben yok diye biliyorum ama eğer varsa ve biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de Emre abinin ilk 3 videosu bir de son 3 videosunun izlenmelerine bakın.
Gerçekten epey bir düşüş var değil mi? Bu durumda izlenmelerin düşmesinden dolayı bırakmış olabilir. Ayrıca sıkılmış olması da normal çünkü yıllardır sadece Pokemon oyunları oynayarak kanalı yürütüyor. Evet, Emre abiyi bulamadım. Ve şimdi Sherlock eleştirmenin yardımınıza ihtiyacı var. Ve şimdi yapmamız gerekense sosyal medya hesaplarımızdan #PokemonEmreGeriDön etiketiyle paylaşımlar yaparak Emre abiye sesimizi duyurmaya çalışmak. Elinize geçen en ufak bir söylenti bile olsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Umarım ya Kaptan Flygon'daki gibi bu videoya yorum yapar ya da paylaşımlarımız sayesinde bir açıklama videosu yapar. Senden sadece bir açıklama bekliyoruz Pokemon oyunları. Kaptan Flygon videosu da ilk başta başarısızdı. Ama sonrasından başarılı bir video oldu. Umarım Pokemon oyunları Emre için de aynı şey yaşanır. Her neyse, bir bölümün daha sonuna geldik. Artık bana bir müsaade. Videoyu bitirmeden önce şu oranı görmek beni gerçekten üzüyor ve 100 aboneye giden bu yolda bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsin. Sen geri dönsen de dönmesen de Türk Pokefanların asla unutmayacağı birisin Emre abi. Ben dahil bunca insana Pokemon oyunlarını bitirmekte yardımcı olduğun için teşekkürler Pokemon oyunları Emre. Hepinize iyi günler diliyorum. O zaman görüşürüz dostum.